Kabe, Allah'ı bilen arifin kalbi. Sevgi, sevenin zatından akar gelir. Kimin kalbinde sevgi varsa Rabbi onunladır. Sevgin yoksa kalbinde boşuna dostu bekleme.
Eskici Baba'ya biraz farklı sorular soracağım. Bugüne kadar dergahlarda sormadığım soruları soracağım. Bunlardan bir tanesi planlama, şehir planlaması.
Oo. İmar planı.
İmar planı.
Ha, imar planı. Ama iyi ki sordun, söyleyeyim de duysunlar. Bu memlekette, Türkiye'de, Türkiye halkının %99'u Müslüman denir. Yanlıştır yani. Adil olmak lazım. %1'i ne peki? %1'i gayrimüslimler topluluğu. Hay hay. Ama %99 yanlış. %98 aslında. Diyeceğim, gülecekler de. %98 biri gayrimüslimler topluluğu, biri de Alevilik iddiasında bulunanlardır. Aleviler demiyor.
Gerçek Aleviler değil.
Hayır efendim. Gerçek Aleviler tarikatların, bunca tarikatın biri hariç. Nakşibendi yolu. Silsilesi Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e dayanır. Peygamberimize varırken. Efendim. Ama Nakşibendi haricindeki cümle tarikatlar Hazreti Ali Efendimiz'e dayanır silsilesi. Dolayısıyla hepsi Alevidir. Ali'nin evidir. <laughs> Ali'ye tabidir. Ali'ye varır silsilesi. Abdest alırlar, namaz kılarlar, oruç tutarlar, zekat verirler. Efendim, abdesti böyle almazlar. Böyle acıcık su, böyle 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 abdest yoktur. Müslümanların abdestini soralım. Gayrimüslim bir araştırıcıya soralım. İslam dinini araştıran bir gayrimüslime soralım. Abdesti nasıldır Müslümanların diyelim. Efendim bizim aldığımız abdesti tarif eder o insan. Böyle bir abdest tarif etmez böyle. Bunlar yanlış, yanlış yola sapmışlar. Namaz kılmazlar. Soruyoruz niye namaz kılmazsınız? Hazreti Ali Efendimiz namazda hançerlendiğinden dolayı. Allah Allah. Onun için kılmıyorsun. Peki yemek yerken hançerlenseydi yemek yemeyecek miydiniz? Allahu Ekber. Ya bunlar kısır düşüncelerdir. Böyle şey olamaz. Ne zaman bozulduysa bunlar bozuldu. Böyle efendim tamam şenlik olsun. Düğün varsa efendim çalınsın, oynansın. İyi de yani bizim yolumuz bu, ibadetimiz bu. Yok yok ben onlara Öyle bir şey olamaz. Dinin içindelerse söylesinler, dinin dışındalarsa söylesinler. Ya içindedirler ya dışındadırlar. Bunun ikisinden biri, bunun ortası olamaz. Ben dinin dışındayım da işte dinden yok yok yok. Dinin dışı dıştır. İçi içtir. Onun için buraya getireceğiz meseleyi. %98'i Müslüman olan bir memlekette imar planı ne plan yaparlarsa yapsınlar, bu dindar insanlara, bunların temsilcilerine sorulmayacak mı? Biz imar planı yapıyoruz. Nasıl yapmamız lazım? Onlar da diyecekler ki eski planlar böyledir. Kıbleye karşıdır yollar. Ya da tersidir. Niye? Duvarlar düz kıble olacak. Böyle bucağa doğru kıble olmayacak. Şimdi soruyoruz evlere. Buranın kıblesi şöyle mi? Hayır efendim, bucağı gösteriyor. Öyle olsa ne olur? Namaz olmaz mı? Namaz olur. Velakin o evin tuvaleti nasıl olacak? İslam'da önün ya da arkan kıbleye gelmeyecek. Şimdi bu evin tuvaleti karıştı. Önü mü geliyor, arkası mı geliyor insanı? Olmaz. Olmaz. Onun için lütfen dikkat edilmesi lazım. Fakat ipin ucu kaçtı tabii.
Yani mutlaka bir İslam büyüğüne sorularak planları yapılması lazım.
Evet, tabii. Temsilcisi, bu dinin temsilcisi kim? Diyanet.
Evet.
Diyanet. Niye söylemiyor? Hiçbir hükmü yok mu bu Diyanet'in? Hani bizi temsil ediyorsa, Müslümanları temsil ediyorsa, tabii ki, tabii denetleyici olacak. Karışmayacak ama tavsiyelerde bulunacak. Efendim bu olmaz böyle diyecek yani. Kime? İdareye. İdare dinler. İdarenin dinleyeceğine inanıyorum. Yeter ki sende gayret olsun. Mahkemeye gittim. Mahkemede hakim dedi ki bu sarık nedir? Bunu öğrenmek için bilir kişiye. Bilir kişiye havale ediyor hakim efendi. Demek ki bilir kişi ne söylerse ona göre hüküm verecek. Ne kadar güzel. O zaman tavsiye istiyor işte. İdare bir tavsiye istiyor. Tavsiye etmeyecek misiniz ya? Demeyecek misiniz bu böyle olmaz, bunun şurası şöyle olsun. Bak bu insanlar Müslümandır, dindendir. Ne yapacak? Sırf hacca insanlar mı gönderiyor? Şirketler de gönderiyor. Bu mu bu vazife? Buralara dikkat etmek lazım. Onun için bizim kıblemiz efendim imarda düz olmalı. Aynı zamanda o imarın tuvaletleri İslam'a uygun duruşta olmalı.
Başka?
Eskiden ne kadar çok dikkat edilirmiş. Hatta bir evin gölgesi diğer bir evin gölgesine dahi düşmezmiş. O kadar hak, komşu hakkı insanların üzerindeymiş.
Hay hay.
Şimdi hiçbir şeye dikkat edilmiyor bu konuda.
Pencereye karanfil kollarmış hasta bir kişi varsa o evde. Karanfili görenler bu evde hasta var diye fazla ses etmezlermiş orada.
Ne kadar ince bir düşünce.
Çocuklarını sokağa gönderirlermiş. Hadi çık, çıksın da bir ahlak öğrensin diye. Şimdi aman dışarıda ahlaksızlık öğrenir diye sakındırıyoruz. Ahlak öğrensin. He? Bir hata yapıldığı zaman edep yahu, edep yahu dendiği zaman o kişi hatasını anlar. Dövmek çarpmıyor, yok yok. He? Kapımızı kapat, Allah kapısını kapatmasın kimsenin. Kapımızı sırlayıverin evladım derlermiş.
Kapat denmezmiş.
Yok. Işığı yak, Allah yanmaktan, yakılmaktan esirgesin. Işığımızı parlatıverin. Ne kadar güzel. He? Bak kelimeden sakınıyor. Değil mi? Nahoş kelime oluyor. Tehlike var. Geçen biri diyor ki, elini gösteriyor, böyle kesildiyse, ölçme dedim sakın ha, tövbe. Elini öyle göstererek kesilmiş, asılmış yapma. Yok yapma. Dilin söylesin. Allah'a sığınırsın. Kesilmekten, asılmaktan. Değil mi? Ya. Onun için yanmaktan, ondan sonra kimsenin kapısını kapatmasın Allah diyor.
Allah korusun.
Kapat diyemiyor da sırlayıver evladım.
Ne kadar incelikmiş
Tabii. İncelik nereden gelir? Dinden gelir. Din insanı nezih eder, nazik, nazik olur insan. Din. Ehli muhabbetten olur. Şimdi bize soruyorlar, Eskici Baba nasılsın? <laughs> Gündüzüm arefe, gecem bayram diyorum. Neden bunu söylüyor? Çünkü biz tarikatı aliyeye intisap ettikten sonra şu gönlümüzde bir ferahlık oldu. O ferahlık gün gün, gün gün devam ediyor. Gün gün açılıyor, daha ziyadeye gidiyor. İman nuru insanın kalbinde varsa onun gündüzü arefe, gecesi bayram olmaz mı? Gündüzümüz arefe, gecemiz bayram. Sıkıntı, dünya sıkıntı. La rahaten fit dünya.
denirdi.
Dünyada zaten rahat yok. O zaman rahatsızlıkla kucak kucağa yaşayacağız. Yani kafaya takmayacağız. Ne yapalım? Yevmün cedid, rızkın cedid diyor ehli. Yani yevmün cedid, rızkın cedid. Her günün tecellisi ayrı ayrıdır. O zaman bugünü böyle kapatırız, yarın bu başka tecelli açılır. Geniş olacağız. Allah var, keder yok derlerdi, değil mi? Denir evet. Mesela. Buyurun, <laughs> evet. Güzel sorular soruyorsun.
Yani
Nereden buluyorsun bu soruları sen yahu? Nasıl sorular soruyorsun?
İlhamı veren